Herkese merhabalar. Arka plan nasıl? Şöyle şöyle derken tabi asla tutturamazsın. Böyle girmeye gerek yok. Birazcık da ortamı koyu yapalım. Biraz daha sert olalım. Önceki videoyu kemik kitleye çektim. Yine de hiç beklenmedik bir şekilde ilk saatten 500 izlendi. Benim kanalda görülmemiş bir olay. İlk günden 1000 izlendi. Şu anda ise 3000'e yürüyor. Beklemediğim şeyler bunlar. O videoda demiştim ki bu video YouTube'un derinliklerinde kaybolacak. Evet, kaybolacak ama o cümlenin başında dediğim şey olmadı. Böyle 200-300 kişi de izlemedi. Fazla kişi izledi. Fazla yorum geldi ve ben o videonun başına ne demiştim hatırlayalım. Başlık da direkt kötüleme üzerine. Olsun ki millet niye şurası iyi bunu söylemedin diye bana yorum atmasın. Ama bu videoda ben saf kötüleyeceğim. Yani bunları dediğim halde çok fazla ne denir böyle, belki Apple fanboy diyebiliriz. Belki işte her şeye muhalefet olmaya çalışan insan diyebiliriz. Onlardan çok fazla yorum geldi. O yüzden bu ikinciyi çekiyorum ve ikinciyi ilkinde yaptığım gibi böyle sadece doğaçlama 2-3 tane böyle sövelim çıkalım tarzında değil. Bayağı onların o uzun uzun o kadrajı şu anda aslında sığmaz. Böyle böyle olan o yorumlarını okudum. Kimini engelledim. Evet, apaçık söylüyorum, engelledim. Gerek yok onlara. Ben videonun başına demişim bu video sadece bir entertainment, eğlence videosudur. Ve bu videoyu sadece boklayacağız demişim. Rahatsız olacaklar, izlemesin demişim. Yine de aşağıya böyle böyle yorumlar gelmiş. Birkaç tanesi edebiyle bayağı gerçekten yine de atmaması lazımdı ama edebiyle güzelce böyle bir karşılıklı tartışma yapabileceğimiz seviyede insanlarla bu renkler kafayı yemiş. Yorumlar atmış. Onlara dokunmadım ama dilinin ayarı olmayanları da güzelce bir engelledim. O yüzden bu videoyu onlar yorum atamayacak. Bu videonun bir de üçüncüsünü çekeceğim. Onu da söyleyeyim. O videoda da Apple ne kadar mükemmel bir şeydir gibisinden böyle bir hatta öyle değil aslında. Apple'ın doğru yaptığı şeyler olarak böyle bir objektif yaklaşım da yapacağım ama bu videoda listesiyle boklayacağım. Önceki videoda doğaçlama yapmıştım. Benim hatam orada oldu. O videoyu tekrardan izledim. Hatta iki defa tekrardan izledim. Hatta montajda sayarsan 3 defa tekrardan izledim. Bir şeye başlayıp parantez açıp başka yerlere devam ettiğim ve o konuyu bitirmediğim olmuş. Burada bitireceğim. Yorumların hepsini okudum. O uzun uzun yazanlar var ya, onların hepsini okudum. Hepsini not aldım. Onlara da cevap vereceğim. Apple'ı neden önermiyorum 2 başlıyor. Yine bir tane public announcement yapalım ama yine de, değil mi? Eminem bile albümlerinde yapıyorsa, this is a public service announcement brought to you in part by Slim Shady. Bu video bir entertainment videosudur. Bu videoda benim Apple'ı boklamam sonucunda ülkede Apple satışları yasaklanmayacak. Apple liderliği Alphabet'e kaybettirmeyecek. Apple aç kalmayacak. Steve Jobs aç kalmayacak. Rengi de değiştiriyorum. Bu rengin böyle abuk subuk kendi kafasına göre değişmesine sinir oldum ve rengi her zamanki renkten yapıyorum ve kumandayı yere düşürüyorum. O yüzden bunları ciddiye almayın. Ciddiye alacaksanız da videoyu izlemeyin. Gerek yok. Bu videoda benim bu üslubumu çok beğenen kişi sayısı bayağı fazla. Bir iki tane olumsuz yorumdan sebep hem benim keyif aldığım hem insanların keyif aldığı bu tarz videoları çekmeyi bırakmayacağım. O yüzden rahatsız oluyorsanız izlemeyin ve yorum da atmayın. Gel gelelim hangisinden başlayalım. İlk notum zaten ki ben bu notları birkaç hafta öncesinden aldım. O videoyu ne zaman paylaştım? 1,5 hafta önce paylaştım. O zamandan beri inanın Bir saatlik boşluğum olmadı. Hem iş anlamında hem koşturma anlamında bilmem ne kadar kanalı takip ediyorsunuz. Bir iki tane araba videosu atmıştım. Onlardan böyle bir 60 tane daha falan gelecek içeriğim var. Birazcık sanayide koşturuyorum. Onları farklı bir kanalda mı bu kanalda mı paylaşayım bilmiyorum ama boş zamanlar oraya gidiyor. Dolu zamanlar zaten iş güç. Şu anda ise yine aslında <laughs> araba işi olduğu halde onu bir kenara attım ve video çekmeye oturdum. O yüzden bu başlıkların hepsini aslında şu anda bahsetmeyeceğim. Ama mesela demişim ki bu videoyu neden izlediniz? Yani anlamıyorum. Videonun başında onları söylediğim halde neden izledin? Ve neden ne denir? Olumsuz yorum mu diyeyim? Onları attım. Ve neler atmışlar bakalım, birazcık cevap verelim. Tasarım hatalarını başka markalarla kıyaslayıp mesela Samsung'un, LG'nin, hani ben önceki videoda demiştim ya, bu videonun tamamında önceki videoyu ezbere bildiğinizi düşünerek, yani en azından daha yeni izlediğinizi falan düşünerek konuşacağım. Neymiş işte LG'nin tasarım hataları olmuş, Samsung'un tasarım hataları olmuş, ben onları övüyormuşum. Ne alaka? Ben o videoda sadece Apple'ı bokladım. Yani bu hepsine cevap bu arada. O yorumlarda hala duran yorumlar var mesela. LG Samsung'u översin tarzı şeyler gelmiş. Sony'yi översin tarzı şeyler gelmiş. Ne alaka? Ben Apple'ı boklamışım o videoda. Bana ne onlardan? Ha, iOS konusunda tek rakibi Android olduğu için Android üzerine örnek verdim. Belki o konuda örnek verebilirsiniz de o konuda da çok fazla örnek verilmemiş. Sadece şey falan denmiş. Samsung'un şu hatası vardı. Bana ne? Başka bir tane daha video çekeyim mi istiyor musunuz? Samsung'u neden önermiyorum diye böyle Samsung'a geçirdiğim video ister misiniz? Ki çok uzun yıllardır Samsung kullanmış birisiyimdir. Onu da söyleyeyim yani. Şu anda önümde de piyasanın en pahalı monitörlerinden birini satın almış ve bin pişman olmuş da birisiyim. Bayağı iyi de geçiririm yani. Sırf şu monitörden sebep Samsung'a bayağı doluyum. Neyse. Ayrı konu. Devam edelim. Neymiş efendim? iLeaks demiştim ya ben hani. Aslında o iLeaks değilmiş. Neymiş? Yine unuttum. Şu ünlülerin iPhone'larının patlatılıp çıplak fotoğraflar internete yayılma olayı var ya. O neymiş efendim? Adamların şifresi bulunmuş. Apple'la hiçbir alakası yokmuş. Böyle böyle geri zekalı geri zekalı niye konuşuyormuşum? Derken burada bir parantez açayım. Önceki videoda en fazla tutulan nokta şuydu. Yani sevilen anlamda tutulunan, tutunulan, sinirlenilen yani nokta şuydu. Fokus alalım. Ben o videoda Apple'ın yaptığı şeyleri gerizekalılık, ayakta alkışlayanları da koyun dedim. Bakın fark var. İş yerlerinde iş için veya ne dedim ben videonun başında sonunda dedim ki bizim evde de kullanılıyor. Bunlar 3. videoda objektif bir taraftan bakıp evet şunlar doğru ve bu yüzden kullanılır diyeceğim kişiler için tabii ki de 10 numara işler. Ama bana çıkıp da adamlar kalem lansmanı yaptığında buna gerizekalılık deme veya o kalemi ayakta alkışlayanlara koyun deme demeyin. Onun haricinde ya iPad alan herkes mi gerizekalı, herkes mi koyun? Tabii ki de öyle demedim. Parantezi kapatıp devam edeyim. Neymiş efendim işte o ünlülerin şifreleri kolaymış.
O yüzden kolayca patlatılmış. Bakın o konunun ayrıntısını oturun siz araştırın. Ben bugüne kadar araştırmadım. Bundan sebep de yorumlarda çok fazla laf yedim. O yüzden oturdum birazcık araştırdım. Böyle birazcık. Ve o bana yetti. Yorumlarda söylendiği gibi bir şey de değilmiş o olay. Yorumlarda ne deniyordu? Neymiş işte adamlar şifreleri 1, 2, 3, 4, 5, 6'ymış o yüzden patlatılmış. Hayır. Bayağı Apple'da hani benim telefonumu bul var ya, unuttum şimdi. Find My iPhone mu ne, öyle bir özelliği var ya. O özellikte baya baya brute force yapılabilecek bir açık varmış. BRUTE force FORCE, araştırın nasıl bir şeymiş. Baya onu yapabilecek bir açık varmış ve bütün ünlülerinde şifrelerine brute force yapmışlar. Ve bunu Apple engelleyecek bir şey yapmadığından sebep hop şifreler ortaya çıkmış. Şifreler ortaya çıkınca da iTunes hesaplarına girmişler. iTunes hesaplarından fotoğrafları çekmişler. Ondan sonra da internete pat yayınlamışlar. Şimdi hepsinin internette. Şimdi buradaki suçlu tabii ki de hırsızın hiç mi suçu yok, ayrı bir konuda. Birazcık daha güvenlik önlemi alsaydı. Şifrenin 1, 2, 4, 5, 6, yani örnek veriyorum 1, 2, 4, 5, 6 tarzında. Yani kolay şifreler konulması ile brute force'un bağlantısı şu. O kolay patlatabilir. Ama brute force'u önlem alması gereken Apple'dı. Ha, yanlışım varsa yorumlarda düzeltin ama edebinizle düzeltin. Gözünü seveyim. Bakın ben o işin ayrıntısını bilmiyordum. Videoda da zaten sadece patlatıldı dedim. Ben o videoda artistlik yapmadım ki ulan böyle böyle oldu diye. Aşağıda niye bana artist yapıyorsunuz öyle öyle olmadı diye. Yani kusura bakmayın, el alemin cicikleri çok umurumda olmamış ki olayın ayrıntısını araştırmamışım. Ya da cümleyi şu şekilde kurayım. El alemin onlardan izinsiz yayınlanmış cicikleri diyeyim. Lütfen ya. Çok merak ediyorsunuz. Araştırın işte, ayrıntısını öğrenin. Gelelim iTunes falan filan, tamam onları anlattık. Hadi macOS'ta Hackintosh var. Hadi o da patlatılamıyor. Hadi bak o da patlatılıyor. Onun da korsanı var. Tamam, Hackintosh macOS'u patlatıp bilgisayara virüs sokmak değil ama adamların kendi telefonlarında jailbreak var. macOS'ta zaten Hackintosh var. Yani bu adamların yazılımları, ben bir yazılımcı olarak zaten önceki videoda da söylemiştim. Patlatılamayacak bir yazılım yok. Her zaman daha iyisi vardır. Daha iyi hacker varsa daha iyi de yazılımcı vardır. Daha iyi yazılımcı varsa daha iyi de hacker vardır. Sonu yok. Tek olay en son hangisi birbiriyle karşılaştı? Daha iyi bir yazılımcı ile karşılaşıldıysa yazılım daha zirvede durur. Daha iyi bir hackerla karşılaşıldıysa o zaman patlatılmış olur. Olay sadece bu. Ayrıca virüs de var kardeşim, yazın macOS virüs yazın, ne bileyim işte MacBook virüs yazın, bir şeyler yazın internette, 1 milyon tane cevap çıkacaksın karşınıza, var. Ha, iPhone derseniz o noktada yiğit öldür hakkını yeme, bu videonun konusu olması da söyleyeyim yani. Apple Store çok sağlam işliyor. Google Play'in işleme tarzını bildiğimden sebep bunu söylüyorum. Yani arada dağlar kadar fark var. O kadar fark var ki mesela WhatsApp'tan fotoğraf sildiğinizde Apple iPhone'a o kadar erişim izni vermiyor ki fotoğrafı sildiğinizde galeride durmaya devam ediyor iPhone'dakilerde. <laughs> Android'de zaten hesap makinesi indirin, telefon bütün geçmişini <laughs> Çaldırırsınız. Ayrı bu konu. Neymiş işte iPhone 4 ile alakalı falan filan haksızlık etmişim bilmem ne. Ya kardeşim ben Apple'ın iPhone 4'te yaptığı hatayı size böyle abartmadım ki. Ben o konuda çok net olduğumu sanmıştım. Ben orada üstüne basarak da söyleyip hatta konuyu bitirme cümlem de oydu. Sorun tasarım yanlışlığı falan filan değil. Sorun yaklaşım. Orada Steve Jobs'ın yaptığı, söylediği o egodan, o yaklaşımın hatasından bahsetmiştim. Ya yedik bir bokta geç. Ne demek siz tutmayı bilmiyorsunuz? Neymiş? iOS güncellemeleri çok güçlüymüş. Yıllarca güncelleme veriyormuş. Doğru. Objektif bir video çektiğimde bunu söyleyebilirim. Lakin bu adamlar daha ben o videoyu çektiğim tam o gün veya bir sonraki gün Amerika'da tekrardan bir dava kaybetmediler mi? Sebebi de neydi hatırlatayım size. Bu adamlar güncelleştirmelerle eski telefonların gücünü düşürüyorlar. İşlemci hızını düşürüyorlar. Ve bahane olarak da işte bataryasının şeyi zayıfladı falan filan tarzında böyle saçma sapan bir şey söylüyorlar. Ben size Türkçe'ye çevireyim. iPhone 6'yı artık kullanmayın ve gelin iPhone 11 alın, bana para ver. Türkçesi bu. Bundan sebep şu anda herkese 20-30 dolar para ödüyorlar mesela eski telefon sahiplerine. Biz böyle bir eşeklik ettik ve davayı kaybettik diye. Bu başka ülkelerde de bu tarz davalar açıldı. Bu tarz şeyler yıllardır konuşuluyor. Bu adamlar güncelleştirmelerle telefonların hızlarını düşürüyorlar. Android'de yapan yok mu? Bana ne? Bu videonun başlığını Apple neden önermiyorum 2. Bana ne? Ben bu videoda Apple'dan bahsediyorum. Bu kapitalist düzenin zirvesindeki markadan bahsediyorum. Ona yaklaşmaya çalışan başka markalar vardır. Onlar da aynı bokları yiyordur. Umurumda değil. Bu videonun konusu Apple. Biraz daha ileriden anlatayım mı geri kalanını? Ben çünkü bu videonun renklerini hiç beğenmedim. Bilmiyorum niye beğenmedim ama bu videonun renklerini hiç beğenmedim. Zaten arkadaki renkler de durmadan bir değişiyor. Kameradan sebep. Kendisinden sebep değil. Ve bir yamukluk var sanki. Ha. Tam biraz daha düz oldu şu anda. Ama renkleri hala beğenmiyorum. Hem de hiç beğenmiyorum. Bu ne yüzüm gözüm bir şeye benzemiş ya. Böyle biraz daha iyi. Neymiş işte iOS çok stabilmiş. Ya kardeşim Android'deki özellikleri ne kadar geç eklediklerini önceki videoda bahsettim işte. Notification barları falan filan şey yaptım. Oraya zaten bir daha geleceğim. Fakat bu adamlar Android'deki o dünyanın en kolaylığı sağlayan sana şeyleri iOS'a her eklediğinde iOS çökmedi mi? En basit iOS 9'du galiba. Hatta hatta ve hatta size referans da veriyorum. ShiftDelete.net'ten sahibi, kurucusu ne diyorsanız artık. Hakkı Altan'ın videosuydu hatırlıyorum. iOS 9'du diye hatırlıyorum. Belki 10'dur. Siz onu bulun artık. Bu çıktığında Safari çökmedi mi? Safari çalışmıyordu ya. Safari'yi düzelttiler küçük güncellemeyle. Bu sefer klavye çöktü. Ya bunlar yazılımda çok, yani bunlar beşer ürünler. Adam bina yapıyor, çöküyor. Adam ameliyata giriyor, adam öldürüyor. Yani yazılımcı mı hata yapmayacak? Tabii ki de yapacak. Olacak bunlar. Lakin bunları böyle tanrısallaştırmayın. Hatalar oluyor. Ne kadar çok parça, araba örneği vereyim size. Ne kadar çok parçaya sahip araba varsa o kadar fazla bozulma riski vardır. Ama hiç elektroniği olmayan, hiç turbosu olmayan, Böyle 4 silindirli, 3 silindirli o boktan eski arabalar var ya. Onlarda hiçbir şey olmaz. Olursa da değişecek zaten 5 tane parçası var arabanın totalde. Değişecek parçası da 1 falandır yani. Aynı mantık. Yazılımda da ne kadar bu Android'in bize sunduğu kolaylıkları iOS'a geçirmeye çalışırsanız iOS'ta da sorunlar çıkacak. Ama yaklaşım hatalı. Asla çıkmazmış gibi veya çıkmıyormuş gibi konuşuluyor ya. O hatalı işte. Gel gelelim, ben videonun girişini şu şekilde yapmak istemiştim. Niyeyse unuttum. Biraz önce bir haber gördüm ki bu videoyu özellikle bugün çekmeliyim dememin sebebi de bu oldu. Apple kablo çıkarmış. Haberin ekran görüntüsü ekrana koyayım ya. Ben anlatamayacağım çünkü. Anlatabileceğim bir konuda değil bu. Apple kablo çıkarmış. Kablo. Bakın anlamayan olduysa hala aşağıya Apple'ı savunacak. Yani bakın bu videoda bokluyorum. Objektif yaklaşmıyorum. Bu videoda bokluyorum ama bokladığım şeylerin de bir dayanağı var. Hala bunları es geçecek varsa tekrardan söylüyorum. Kablo çıkarmış. Tamam, burada cümleyi keselim. Başka bir taraftan devam edelim. Apple bu ürünün satış fiyatını 1300 lira olarak belirlemiş. Eğer ilk başı unuttuysanız birleştirmeniz için tekrardan hatırlatayım. Kablo 1300 lira. Ya şimdi maalesef şunu diyecek olacak. O en üst modeli. Bir alt modeli 600 lira. O en üst falan filan. Bir alt modeli 300 lira. Cümlenin başını unuttuysanız söyleyeyim. Kablo çıkarmış. Kablo. Yani kablo. <laughs> Bu adamlar kalem satıyor dediğimde benimle dalga geçenler. Neymiş MacBook'ta bir tane Type-C yok, 4 tane varmış. Ya bir taneli de çıkardı zamanında, iki taneliyi de çıkardı zamanında. Bunları takılıp söyleyenler, hadi bunu da söyleyeyim. Hadi kalem çıkardı ama o kalem işe yarıyor diyen vardı yani. Hadi o kişiler, kişi kimse işte onu hatırlamıyorum şimdi. Gelip desinler bana kabloda 1300 lira eder, 600 lira eder, 300 lira eder desin hadi bana. Fiber optik kablo düşüyorum sanki sokağıma ya. Buradan neye devam edeyim? USB sayısını da doğru elemiş olduk. Arada bir cümleyle geçirmiş oldum. Sonuçta boşa kürek çektin ve kendin şu anda nasıl önce kulaklık çıkışını iptal ettin. Mükemmel süper zeka. Bütün markalar arkandan götürdün çünkü şu anda o gücün var. Ne bileyim işte laptopları Type-C'ye çevirdin. O gücün var. Ki ne kadar doğru ne kadar yanlış ayrı bir konu, tartışma konusu ama buna gücün vardı ve yaptın ve peşinden getirdin. Süper zeka, senden en büyük nefret etmemin sebebi bak Apple. Allah'ım ya Rabbim, telefonlarda bildirim ledi diye dünyanın en güzel şeyi vardı, hatırlar mısınız? O iPhone'da yok diye diğer markalar çıkardı attı onu. Ya neden? Bildirim ledini neden iptal ettiniz ya? Ya bu tarz şeylere gücün vardı, yaptın. Neyse o konuda çok derin konu çünkü onun doğrusu yanlış çok fazla. Sadece yanlışından bahsedemeyiz. Gelelim kutu ve tasarım. Kutu ve tasarım aslında bunun tasarım seviye iPhone 4'ten devam etmem daha doğruydu. Ya adamların kutu tasarımı çok iyiymiş. Aman Allah'ım, kutu tasarımı çok iyiymiş. Ben bu yüzden Apple'ı mı öveceğim ya? Ki hadi tamam övelim. Adamların kutu tasarımı tamam, değişik bir tasarım, yukarıdan çıkma. Artık hepsi öyle, ayrı konu. Bütün markalar onları taklit etti. Demek ki doğrusu oymuş. Gelelim. iTunes saçmalığı yorumlarda gelmişti. Bunu da yorumlardan aldım bir tane bir şey. iTunes saçmalığı. Bir dönem ki artık birazcık daha rahatlattılar o olayı da hala aynı sayılır. Ya kitaplarıma yeni bir şey ekleyemiyorum.
Kitaplarımı geri çekemiyorum. Telefona istediğim filmi atamıyorum. Dosya yöneticim yok. Yeni geldi. Yeni geldi, tamamen gelmedi. Benim şu anda Android'de kullandığım dosya yöneticisinin onda bir özelliğinde gelmedi. Film atamıyorum, müzik atamıyorum falan filan. 1000 tane iTunes eşitleme falan filan bilmem ne saçma sapan işler gerekiyor. Ya bunu bana övemezsiniz. iTunes'u öven kişiler var. Çok kitabına uygun işi yapıyor diye. Ya bu kardeşim bırak da müziğimi sürükle bırak yapayım ya. Ha diyeceksiniz ki programı kurdun ettin, her şeyi ayarladın, artık sürükle bırak yapabiliyorsunuz. Ya onu yapmak istemiyorum ya. Flash disk takmış gibi telefonu kullanmak istiyorum ya. Ki bu cümleler şu anda bana ait değil, yorumlara ait. Girin o iTunes yorumlarına bir iki tanesine bakın. Altına gelen yorumlara da bakın. Yorumun yorumlarına. Benim gibi düşünen çok kişi var. Yani şu anda bu cümleleri dile getirdim. Evet, kendimden dile getirdim ama aslında onlara tercüman oldu. Geçelim Notification Bar ayarlarına girmişim, o videoda devam ettirmemişim. Burada bakın o salaklık, Allah'ım yarabbim. Notification Bar'da mesela Wi-Fi'yi kapatmak istiyorsunuz. Kapatamazsınız. Orada yeşil olan şey, mavi olan pardon. Hatta burayı kesmeyeceğim bile. Direkt bu şekilde hatamla devam ediyorum. Mavi olan o Wi-Fi ayarını griye çevirdiniz ya. Ayarlara girin bakın, Wi-Fi hala açık. Ne yaptınız? Modeminizden ayrıldınız. Bluetooth aynı şekilde. Mobil veri aynı şekilde. Ya onu bile ayarlayamıyorsunuz. Veyahut Android'de 4'ten sonra gelmişti o özellik. 2'de yoktu. Dünyanın en kolaylaştıran, hayatı kolaylaştıran özelliği. Wi-Fi'ye bildirim çubuğundan basılı tutarım ve Wi-Fi ayarları açılır. Ve istediğim o şekilde yaparım. Bluetooth'ta girerim, aynısı yaparım falan filan. Basılı tuttuğum ayar bana ayarlar sayfasındaki o tam özellikli sayfasını açar. iOS'ta yok. Daha kötüsü ben bildirim çubuğundaki o sıralamayı o deminki önceki videoda, o birinci videoda yaptığım gibi yaparım her zaman. iOS'ta hadi yap bakalım. Ben Wi-Fi üstü istemiyorum de. Hadi aşağı indirmeye çalış. Yok. O dörtlü, o üçlü sırayı sana nasıl verdiyse öyle yaptırıyor, o kadar. Başka izin yok sana. Ben bunlara gelemiyorum işte. Ha, küçük mü? Küçük. Ama eksiklik mi? Eksiklik. Gelelim kulaklık çıkışından böyle 15 saatlik sövme videosu oluşturabilirim. Kulaklık çıkışının olmamasından zaten. O ayrı bir konu. Bildirim LED'i ile alakalı da ne kadar sinirli olduğumu biliyorsunuz. Bunlar ayrı konu. Onları böyle burada anlatmayacağım. Zaten demin bir iki cümleyle geçtim. Gelelim mükemmel tasarımlı iPhone'lara, MacBook'lara, işte ne bileyim diğer Apple bilgisayarlara. Linus Tech Tips'i ben takip ederdim. Şu korona muhabbetinden beri hiçbir şey takip ettiğim yok. Teknoloji kanalları, TeknoSeyir bile bıraktım. Şimdi Linus Tech Tips'in Broken Apple falan filan bir şey yazın, mutlaka çıkacak. Hatta ben ekrana bastım bile videoyu bulup size. O videoyu izleyin. O videoda yanlış hatırlamıyorsam laptopun ekranını düşürüp kırıyorlardı. Anakartına bir şey olmuyordu diye hatırlıyorum ama velev ki anakartına da bir şey oldu. Anakartını da kırdık diyelim. Normalde herhangi bir bilgisayarda anakartı bir şey olursa anakart değişir, değil mi? İşlemci, RAM, ekran kartı falan filan değişmez, değil mi? Bunlar da değişiyor. Neden gömülü? Neden gömülü öyle? Gömülü olmayan RAM'leri dahi tek seferde değiştiriyoruz biz aga diyorlar. O zaman ne oldu? Şimdi 2000 lira, 2000 dolarlık şeyi düşürdüm, kırdım. Ne oldu? 1800 dolar yeni bana şey fiyatı var. Dışarıda yaptırırsan 200 dolar. Linus Tech Tips'in o videosunda bu tarz bir şey vardı. Yıllar öncesinde izledim ve sonrasında ve öncesinde de bu tarz şeyler hem kendim tanık oldum hem zaten farklı teknoloji kanallarından bu tarz şeylere denk geldiğim için.
Senaryoyu birazcık kendimce değiştirmiş olabilirim ki videoyu koydum, buyurun izleyin. Ama Apple'ın olayı budur. Apple'ın olayı bir yerine bir şey olursa tamamını değiştiririm tarzındadır. Ha neymiş de iPhone'un garantisi çok iyi işliyormuş, parasını pat veriyormuş, hemen yapıyorlarmış falan filan falan filan. Yani bu benim için bir artı değil ki. Burada Samsung'la kıyaslayanlar var. Samsung'un garanti servisi iğrenç işliyormuş da LG'ninki iğrenç işliyormuş da falanlar filan. Yani bana ne? Bu video Apple'ın boklama videosu. Yani daha kötüsü var diye Apple iyi diyemem ki ben. Ha belki 3. videoda derim. Geçelim. Apple pil ve tazminat mevzusu diye not almışım. Onu zaten videonun başında anlattım. Gelelim iPhone 5 ısınma, soğuma, kapanma, batarya sorunu. Bu da yine Hakkı Altan'ın videosu vardı. Hatta Hakkı Altan'ın olur mu? Şeyim vardı. Sakallı abimiz kimdi ya? Şu an ismi aklıma gelmedi. Üşenmeyip onu bulup size ekrana şu an fotoğrafını bastım. O abimizin videosu vardı mesela. Telefonu buzluğa koyuyordu. Hakkı Altan değil de oydu diye hatırlıyorum. Telefonu önce kış günü soğuk mermerin üzerine koyup veya buzluğa koyup, hatta belki iki farklı video vardır. Hakkı Alkan'ınki dışarıda soğuk mermere koyduğu videodur. Belki benim şu an dediğiminki evde yapmıştır. Çünkü evde tava olayını hatırlıyorum. Önce buzluğa koyuyor, telefon iptal. Sonra tavaya koyuyor, ısıtıyor, telefon açılıyor ve şarjı böyle bayağı fazla olarak açılıyor falan filan. Saçma sapan bir şey. Bayağı batarya soğuk sıcaklıktan etkileniyordu mesela. Ha tamam. Tabii ki de teknoloji olarak bakarsan batarya etkilenir de ya telefonun yazılımı da bu kadar salak olmamalı yani. Diğer telefonlarda öyle bir şey yok. Yüzdesi değişmiyor. Telefon kendini korumaya almıyor, kapatmıyor. Ha şu anlamda çok sıcakta, çok soğukta falan korumaya alsın, kapatsın okey de batarya seviyesinden sebep kapandığı olmuyor diğer telefonlarda. Bunda oluyor. Neydi? Sonra devam edelim. iPhone 6'nın bükülme sorunu. Milletin götünde telefonlar böyle U şeklinde <laughs> döndüler yani. Lütfen yani bunları bana savunmayın. Eğer siz bana yok LG Samsung'u savunuyorsun gibi saçma sapan böyle bir şeylerle gelirseniz o yorumlardaki o arkadaşlar var ya, bu video benim böyle bir şevkle çekmemi sağlayan o arkadaşlar. Ben de size bunları söylerim. Hadi iPhone 6'yı bana anlat o zaman. Hadi niye bükülüyordu o telefon? iPhone 5 niye kapanıyordu? Bunları anlat bana o zaman. Hadi bunların savunmasını yap bana o zaman. Ben çünkü size demedim ki ne bileyim LG'ymiş, Samsung'muş, Sony'ymiş bunlar iyi marka demedim ki ben size. Ben size dedim ki Apple kötü marka. Ki o Apple kötü marka bile demedim. Şu anda ilk diyorum. Ama yaptığı kötü işleri de bakın bu marka kötü işler yapabiliyor diye anlattım. Yeterli. 29 dakika 50 saniye. Bu video sizde 20 dakika falan 18 dakika falan olarak verilecek. Başka anlatmayı düşündüğüm bir şey yok galiba. Zaten bu video aslında var ya, tam böyle girerken dediğim gibi sabahleyin o haberi gördüm. Direkt Apple'ı boklama videosu 2 başlığını atıp içeriye girip size sadece 1300 liraya kablo sattıklarını falan söyleyecektim ki Allah'ım inşallah şu tarz yorumlar gelmez. O kablonun ayrıntısına bakmadım. Yani yabancı kaynaklardan ayrıntısına bakmadım. Türkçe kaynakta ne yazıyorsa onları okudum. Kimse inşallah çıkıp şunu demez. O kabloda şu özellik var o yüzden falan demez inşallah. Çünkü o bir kablo ve onu 1300 liraya satabilecek tek kapitalizmin zirve noktası markada Apple. Başkası onu o paraya satamazdı.
Bunun aynısını hatta inat inat gidip 3. videoda o objektif yaklaşacağım, o Apple'ın iyi yönlerini söyleyeceğim videoda bunu tekrardan anlatacağım ve diyeceğim ki başka marka milleti bu kadar kazıklayamazdı. Sadece bu markanın başarısıdır bu diyeceğim. Bir hayal edin ya. 1300 liraya Samsung kablo satabilir mi? Samsung'u övüyormuşum ya ben. Satabilir mi? Böyle. Bu video işinize yaramış. Çünkü ilk videoda işinize neyine yarayacak dedim. Aşağı yorumlar geldi. Dediniz ki arkadaşlarıma o Apple, o koyun dediğimiz kitleye, Apple hakkıyla kullananlar olanlara değil, Apple koyunu olanlar, o her sene yenisi çıktığında daha lansman sırasında tekrardan hemen gidip o yurt dışından 10 bin lira telefon 30 bin liraya getirten tipler var ya, onlara söyleyecek iki çift lafımız oldu dediniz. O yüzden anladım ki evet bu video işe yarıyor. O yüzden işinize yaradıysa veya beğendiyseniz, eğlendiyseniz, eğlence videosunda eğlendiyseniz bir like butonuna basın ki bana bir destek olsun. Bu video renklerini bakalım Premiere'de ne kadar ayarlayabileceğim. Mesela şu anda olması gereken renkte aslında. Ha, yine gitti, bozuldu. Anlayamadım. Hala abone değilseniz bakın birinci izlediğiniz, ikinci izlediğiniz totalde hayatınızdan 40-50 dakika gitti. Bir şeyler katmışım size. En azından güldürmüşüm. Bir eğlendirmişim. Bir şeyler olmuş. Bir abone olun. Ve rica ediyorum, yapmasanız da olur. İngilizce kanalıma abone lazım. Bomboş abone lazım. Bakın bu kanala dolu abone lazım. Yorum atacak, video izleyecek. Benimle etkileşimde olacak. Kötüye kötü, iyiye iyi diyecek adam lazım da o kanala sadece sayı lazım. İngilizce kanalıma şuraya koyayım onu. Bir el atın da bir abone sayısı artsın onun. Çünkü 1000 aboneden sonra o kanal bir kanal statüsüne giriyor YouTube'un gözünde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de aklınıza fikir geliyorsa aşağı yazın. Ne videosu çekeyim.